Hepinize merhaba. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Argos. Bugün sizlerle birlikte altıncı sezon hakkındaki yeni fragmanlara bakacağız ve ayrıcalıkça eleştireceğiz. Ve evet, videomuza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza da abone değilseniz abone de olabilirsiniz. on bin abone yolunda adım adım ilerliyoruz. Desteklerseniz de çok sevinirim. O zaman çok uzatmadan videomuza geçelim.
Argos.
Sublimation bölümünün fragmanı sızdırıldı. Şimdi sizlerle birlikte o fragmana bakalım. Fragmanımızın başında Marinette Adrien'i gözetliyor ve Adrien'in yanında da bir tane kız görüyor. Bu kız da yeni karakterimiz. Sonrasında Laila'yı başka bir karakteri, bu da büyük ihtimalle yeni bir karakter, yeni karakteri akumalıyor. Bu arada söylemeden geçmeyeceğim, Laila'nın cinsiyetinin belli olmaması bayağı bir iyi olmuş. Sonra ise aslında yeni karakterimizin menajeri olduğunu öğreniyoruz. Hemen sonrasında Marinette'i soyunma odasında kötü adam gibi davranırken görüyoruz. Sonrasında ise Marinette'in yeni karakteri sevmediğini ve kıskandığını görüyoruz. Yeni karakter marifetlerini gösterirken bir anda yere düşüyor. Ve başarısızlığın ardından da Sublimation kötüsü ortaya çıkıyor. Uğur Böceği'nin de yeni özelliğiyle yeni kahramanları çağırdığını da görebiliyoruz yoyosundan. Fragmanın sonunda ise yeni karakterimiz kendisini motive ediyor ve Marinette de hemen arkasındaki salonda saklanıyor ve korkuyor. Abi bir şey söyleyeceğim. Bak ben birkaç tane sızıntı izledim ve sızıntıları hiç beğenmedim. Hayır bak, Marinette altıncı sezonda nasıl, beşinci sezonda nasıl? Gelin birlikte bakalım. altıncı sezondaki haline bir bakalım Marinette.
Friends with Adrien and to leave the school! String emergency!
Marinette'i bir beşinci sezonda hayal edin. Marinette ne kadar olgun bir insandı, ne kadar olgun kararlar veriyordu. Ama şimdi bir altıncı sezona baktığımız zaman sanki Marinette çocuk gibi davranıyor. Bana mı öyle geldi bilmiyorum artık. Şimdi ise Disney Channel'ın yayınladığı fragmana bir bakalım.
Come to the main event! Are you ready? Don't worry, I'll protect you.
Cataclysm!
I know you're a good person. You've got a whole super team on your side. Got it.
Got it! Put your hands up.
Get rid of her and seize her miraculous. We can help you. Defeat Ladybug! Tikki, what's on?
We can figure it out together.
Bu fragmanda bizi heyecanlandıran şeyler ise Kozmo böceğin gözükmesi ve artı olarak da yeni kötü adamın da gözükmesi. Yeni süper kadınımızın elinde ise mikrofon var, büyük ihtimalle müzisyen. Bu fragmanda ise bana göre eksiler ise PlayStation beş fragmanı gibi bir fragman olmuş. Ben beğenmedim açıkçası. Yani animasyona birazcık daha gelişme gelirse çok güzel olur. Umarım ki bu son hali değildir. Daha da geliştirirler. Yani bu ne abi?
Max'i gitmişler oyun karakteri yapmışlar adeta. Bu arada altıncı sezonda yirmi beş Ocak'ta çıkacak bildiğiniz gibi ve biz bu yirmi beş Ocak'ta çıkan bölümleri yayınlayacağız Türkçe altyazılı halinde. O yüzden de abone olmayı da unutmayın. Takipte kalın yani altıncı sezon bölümleri yayınlara yayınlanmaz. Direkt size link halinde vereceğim. Peki sizin yeni fragmanlar hakkındaki düşünceleriniz neler? Yorumlara yazabilirsiniz. Ve evet, videomuz bu kadardı. Daha fazla bunun gibi video istiyorsanız aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza da abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Ve bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.